Yanında canlı müzik. Herkese selam.
Esra biraz sahip çık, dondurma alıp gel.
Otur.
Hayır ben de.
Hayır. Hayır, o gelecek şimdi, dondurma almaya gelecek. Bak abla şarkı söylüyor, gördün mü? Bak şarkı söylüyor, gördün mü?
Şarkı söylemedi.
Alkış yap. Şarkı söylüyor. Bak ne güzel çekiyor, bak çalıyor. Oynamak ister misin?
Aa, ayıp.
Sanki biraz naz ediyorsun bana.
Bak abiler bakıyor.
Var gibi gibi. Seninle karşı gidiyorsun ama. Sanki gözlerin var gel gibi gibi.
Ne?
Yapma.
Maddeni çabuk dedim.
Ha, kimse takmamış ki maske. Kimse maske takmamış ama.
Anne sen maddeni tamam. Ben de maddeni tamam.
<laughs> Senin yok ki.
Tamam tamam tamam.
Var gibi gibi.
Attım. Attım. Attım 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 attım.
Yeter çektim. Yeter çektim.
İnsaf et
Sen bana gönlün var gibi gibi.
Senin bana gönlün var gibi gibi.
Elini ver bana.
Zehirin şifası sütüne inci, ellerin kelepçe, zincir.
Aa!
Sen de biraz naz
Ediyorsun ama senin gönlün var gibi gibi.
Yüzüme karşı
Abla bağırıyorsun.
Bekliyorsun ama sanki gözlerin var gel gibi gibi.
Ay dikkat et.
Düşer anneciğim. Ben ona yedek kıyafet aldım. Ama ıslak mendil almadım.
Ben ıslak mendil çok pahalıydı orada ya.
Almadım. Marketten alırız.
<laughs> Aynen.
Dondurma keyfi.
Bugün de böyle olsun.
Senin bana gönlün var gibi gibi. Senin bana gönlün.
Al bunu sen al, onu bana ver. O sanki biraz kırık gibi.
Şimdi seni canlı yayına getirdim.
Teşekkür ederim.
Paşabahçe meydandayız. Şöyle.
Akşam sefası.
Ha, biz de dondurma yiyoruz.
Biraz da biz sefa yapalım ya. Hava ferahladı, rahatladı.
Ay gerçekten iyi gelmiş.
İyi oldu.
İyi ki gelmiş.
İyi oldu ya.
TikTok'tan canlı yayın yapıyor.
Hmm.
Gördüm.
Güzel sizi güzel kadın.
Dileklerim ağlayıp kıyamam.
Elinde gül oya, gülmedim doya doya, çemberimde gül oya, gülmedim doya doya, dertlere karıyorum, gülleri saya saya, beni kıyamam seni.
Sare kafanı salla. Saya saya. Aa. Ellerini orada yıkarız. Dondurma ne?
Dertlere karıyorum, gülleri saya saya, beni kıyamam seni. Pembe güllerim soldu,
Bak.
pak ibret oldu.
Bak.
Pembe güllerim soldu,
Isır ısır ye.
pak ibret oldu. Karşı karşı dururken yüzüne hasret oldum, ah beni kıyamam seni.
Karşı karşı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Karşı karşı dururken yüzüne hasret oldum, ah beni kıyamam seni.
Hani ne yapıyor abi? Babaannenin ayağına ne yapıyor?
<laughs>
Gitti babaannenin ayağına. Sen dondurmanı
Hı?
yapıyor babaanne yapıyor, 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 yapıyor.
Köşe başı beklerim, Var benim emeklerim, köşe başı beklerim.
İnan ki.
Aa, diyet gitti, dondurma yedi.
Vallahi ben dondurma yedim unuttum.
Olsun. Bir şey olmaz ya. Bir kereden bir şey olmaz.
Bir şey olmaz herhalde. Ya inan ki unuttum.
Teşekkür ederim.
Bir anda canım çekti. Bitirdikten sonra işte elimi yıkarken çeşmede geldi aklıma.
Paşabahçe halkı. Saat sekize kadar biz burada müzik yapacağız ve pazar günü hariç kimisinin hoşuna gidebilir, kimisinin sesi kaldırmaya kafası olmayabilir. Hem teşekkür hem özür diliyoruz bunun için. Teşekkürler.
Aa, yere düşürdü dondurmayı.
Ne düştü? Bir su.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, çabuk ya ama.
Şurada elimizi yıkayacağız. Şurada tarihi çeşme var. Paşabahçe Çeşmesi. Anne.
Seni düşündüm dün akşam yine, sonsuz bir oğul mezarda birden, işte öyle bir şey,
Ay. Ne yapıyorsun?
Bak hayale bak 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 bak.
Pislik yapıyorsun şu anda.
Yapma pislik, kızarlar bizi.
işte öyle bir şey, işte öyle bir şey.
Çöpçü amca geliyor. Çöpçü amca. Alkış yap Sare. Alkış. Alkış yap hadi. Neden? Kafanı salla. Böyle yap, böyle.
<laughs>
Böyle böyle yap.
Hayır, söylemeyecek.
Şarkıya denk geldi canlı müzik. Her akşam geliyorlarmış.
Pazar günü olmuyorlar.
Gurbette sevgilim aklıma düştü, Nazemde sevgilim yadıma düştü. Sen ve tek sevgilim aklıma düştü,
Gelin de çay içelim şurada.
Olur.
Nazemde sevgilim
Bize, bize dondurma aldı.
<laughs>
Kendi yedi. Sonradan fark etti.
Ay bilmeyerek oldu inan ki unuttum, bir anda dondurma istedi canım. Hadi dedim, aklıma diyette olduğumu unuttum.
Buyurun çaya.
Yedim valla. Şimdi yedim ben de.
Ah. Bunlar da kalmadı.
Anne bak seni bedava canlı müziğe getirdim.
Sira
Sare yapma anneciğim. Kırılır.
Neyse bize istek yap aldı herhalde.
Hmm. Saatleri doldu gidiyorlar.
Evet.
Ne istiyorsun?
Al.
Su mu istiyorsun?
Al. Su diyeceksin.
Ay o kadar güzel bir hava var ki anne.
Aa, yapmayacaksın. Su diyeceksin aşkım. Çok tatlı oldu hava ya. Maşallah. Ben mi?
Ben eve gelirken çok sıcaktı.
Evet biliyorum. Yanıyorduk bugün ya. Yandık yandık tutuştuk.
Sigara molası verdiler. Mola verdiler.
Anladın mı? Mola verdiler. Hı hı. Çok merak etti gitmişler diyor.
Hmm. Aynen. Nereye gitmişler?
<laughs> Gitmediler, çay içmeye gelmişler. Sen de mola ver, su iç.
Böyle değişik bir çekim yapalım dedik. Denk geldik. İyi akşamlar.
Ay.
Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar. Biz devam edelim. Hava bayağı güzel. Şu anda serinlemeye düştü.
Aynen.
İyi oldu ya, rahatlayalım biraz.
Vücudumuz rahatladı. Ağaçlar harika.
Ay ay ağacın altında çayımızı içiyoruz burada.
Evet, çaylar.
Güzel atmosfer.
Hadi bay bay yap anneciğim. Ağzındaki suyu yut.